Hoppa.
Hoppa, selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Evet, şu kalabalıktan sıyrılayım. Buradayım ben.
Buradayım ben arkadaşlar.
Evet, Mustafa ile buradayız, Mutik'le. Ve ee, Allah üstüne çıkıyorum.
Ben neredeyim?
Pardon. Allah pardon. Herkesin üstüne çıkıyorum. Çok pardon. Ne yapacağımızı bilmiyorum.
<laughs>
Ne yapacağız? Allah, bir yerlere girdim. Aşkım ne yapıyoruz?
Anne, anne böyle böyle de dümdüz.
Gidiyorum ben. Dümdüz. Asansörde yirmi dört saat oyununu oynuyoruz. Ve girelim mi? Hadi girelim.
Ee, hadi geç.
Buna mı gireceğiz? Nasıl gireceğiz?
Buna mı gireceğiz?
Girdim mi? Girdik mi?
Girdik mi?
Hiç de anlamıyorum çocuklar. üç, iki, bir, sıfır.
Bir sıfır.
Giriş. Aha giriş.
Ay, gel gel gel.
Gir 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 gir. Girdik mi acaba?
Girdik mi?
Girdim galiba. Loading diyor. Oyuna başlamak için üç, iki, bir. Fiti fiti.
Ne oldu?
Anam ne oluyor? Mutik.
Asansördeyiz.
Aa, ben neredeyim? Ben kendimi göremiyorum. Böyle kendimi görmeden mi oynayacağım?
Aynen.
Hiç sevmem. Neyse, neyse seni görüyorum en azından. Mutik seni görüyorum.
Aynen. Ben de seni görüyorum.
Sen de beni görüyor musun? Aa bu ne? Hepsini ürküt diye bir düğme var. Basayım mı?
Nerede?
Burada bir şey var. Hop bastım valla.
Nereye bastın?
Bastım, bir yerlere bastım. Ne yaptım bilmiyorum.
Nereye bastın?
Bir şeye bak. Ha, jumpscare için para lazımmış. Tüh ya, sizi korkutamadım arkadaşlar. Halbuki jumpscare yapacaktım size. Bu ne? Open. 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 Ha burada aa silah milah alabiliyoruz. Bizim paramız yok.
Apı nerede apı? Apı.
Paramız yok ki. Su mu da alabiliyormuşuz. Ama alamıyorum çünkü benim param yok.
Arkadaşlar yirmi dört saat kayma oyunu, oyunu asansörde.
Asansörde yirmi dört saat kalma oyunu oynuyoruz ama hiçbir şeyimiz yok.
Ana! Bir bak.
Aa su var burada. Ee, su bidonu var ama nasıl alacağımızı bilmiyorum.
Nerede var su?
Arkadaşlar biz asansörde muhtemelen öleceğiz. Ee, çünkü hiçbir şey bilmiyorum. Şu an keşfetteyiz.
Bir bak.
Neye bakacağım, seni bile bulamıyorum.
Bir bak. Bak buradayım burada. Heh.
Bu ne? Aha burada bir şey var.
Bak.
Yemek mi? Alır.
Çıkış.
Çıkış mı? Yemek mi alıyoruz buradan? Alabiliyorsak alalım. Ala nasıl alacağız bir şey diyeceğim. Bence stok yapmalıyız bir şeyleri. Aha. Alalım, alalım.
Al al al. Al.
Nasıl alacağımızı da bilmiyorum.
Al.
Alalım.
Masayı da. Masayı ye.
Ben niye mum aldım bilmiyorum. Fener almışım. Güzel.
Aha.
Hmm.
Ben de kahve aldım. Aha aldım.
Su falan bulursan.
Ben kahve aldım.
Su falan bulursan al.
Ben, ben neredesin asansör?
Bir şey diyeceğim. Asansöre gitmeliyiz. Keşfetmemize altmış dakika kaldı. Neredesin?
Burada. Asansördeyim. Ben içtim kahvemi.
Niye kahveni içtin ki?
Yani, ya yanlışlıkla bastım.
Bir şey olmaz neyse. Şu ne?
Aha dur.
Şurada bir şey var.
Dur.
Alayım onu da.
Hamburger.
Evet, anne.
Aldım, hamburger aldım. Gel hadi binelim bari.
Hadi.
Ee, daha otuz yedi saniye varmış.
Dur, birazdan asansör kapanacak. Değil mi?
Evet. Ee, hazır mıyız ki? yirmi sekiz saniye var.
yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Time Eater gelmiş. Anne.
Ne oldu?
Asansörün düğmesine basın. Kapat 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 kapat.
Kapat kapat. Kapat. Kapattım. Anne sen neredesin?
Buradayım burada.
Aha. Ya seni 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 sen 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 yoksan yok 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 zannettim.
Buradayım, merak etme. Seni görüyorum ben. Fare saldırısından hayatta kal. Fare saldırısı mı?
Ay.
Aa, fare saldırısı mı?
Allah.
Aman tanrım, aman tanrım.
Aman tanrım.
Allah bismillah, Allah bismillah.
Anne yukarıya çık.
Yukarı nasıl çıkacağım?
Ve bu buraya çık.
Çıktım galiba.
Aha çıktım.
Hmm. Aa, anneciğim fareler var. Ay eyvah.
on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Sallıyorlar. Bu nasıl bir oyundur? Fareler var arkadaşlar, zıplıyor. Isırıyor beni burada. Isırdı beni. Zıplıyor vallahi, ısırdı beni. Oh gitti.
Gitti, gitti.
Ay.
Ne oldu?
İnmeye çok korkuyorum aşağıya. Aptal fare.
Atla fare.
Ne yapacağım şimdi?
Atla.
Anne.
Atla. Hiçbir şey yok.
Neredesin burası?
Abiden.
Anneciğim. Arkadaşlar aşırı korktum. Ee, şimdi ne yapacağız?
O yazıyor bu, bu, bu buzdolabında.
Aha, yeni bir kata geldik. doksan dokuz saniyemiz var. Keşfet. Aman tanrım. Ben buraya keşfedersem kaybolurum ki. Asansörü bulamam tekrar.
Açamıyor.
Açtım. Ne var burada? Aha su var. Aldım suyu. Anne hayalet varmış. Arkadaşlar hayalet varmış. Ha, la la la.
Anne.
Anneciğim çıkış nerede? Harika bir yere girdim, çıkışı bilemiyorum.
Anne burada çıkış. Bak.
Ee...
Burada bak. Nereye git? Burada bak. Aa, burada çıkış burada.
Aha buldum.
Anne değil.
Dolaba mı girdim? Aa, iyi ki buradasın Mustafa. Sen olmasan çıkamazdım valla. Su aldım.
<laughs> Çıkın.
Su aldım da suyu kaybettim galiba.
Neredesin anne? Anne neredesin?
Ee, kırk yedi saniyemiz var.
<laughs>
Ne yapalım? Asansöre mi binelim?
Asansöre bir bence.
Ee, bir tek su aldık arkadaşlar. Ee,
kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz.
fenerim var, mumum var. Zaten bir daha girmem çünkü girince çıkışı <laughs> bulamıyorum.
Anne. Evet.
Ee, suyu ne yaptım bilmiyorum. Suyu ne yaptım Mustafa?
O suyu içtin.
İçtim mi? Suyu niye içtim ben?
Aynen. <laughs> Suyu yanlışlıkla içtin.
Neyse. kırk iki suyumuz varmış arkadaşlar.
<laughs>
kırk bir kaldı. kırk kaldı.
Aha. On,
Eyvah arkadaşlar, keşfeti on iki.
on, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
sekiz. Eyvahlar olsun. Kapıyı kapat. Düğmeye basın. Düğmeye basın. Kapı kapansın. Bastın mı? Kapandı mı?
Kapadı kapadı.
Anne, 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 anneciğim.
Biraz daha ortaya bir şey çıkabilir.
Evet, ne çıkacak acaba? Şunun tepesine çıksam ama şimdi de. <laughs> Allah Allah.
Şimdi de çıktı bir de.
Çıkamıyorum ki.
Ah.
Su yükseliyor, bir dalış maskesi takın. Hayda. Öleceğiz arkadaşlar çünkü dalış maskemiz yok arkadaşlar. Bizim dalış maskemiz yok. Yani şimdi dalış maskesi de herhalde almazdım. Nereden bulacağım dalış maskesini? Arkadaşlar dalış maskesi bulamayacağımıza göre muhtemelen öleceğiz.
Anne. Anne ölmek istemiyorum.
Ee, ben öldüm galiba. Evet.
Birazdan öleceğim.
Ee, arkadaşlar çok sıkıntı. Ee, ben ölüyorum.
Ben ölüyorum.
Ee, dalış maskem yok. beş, dört, üç, iki, bir.
Sıfır.
Ah.
Aha öldü. Ölmedi.
Ah.
Çok az canım var.
Evet, gerçekten çok az canımız kalmışken kurtulduk arkadaşlar.
Benim de mi?
Evet, baksana canına. Bu kadarcık canın kalmış.
Ana.
Benim de mi öyle?
Annem.
Yani iyi tutmuşuz nefesimizi.
Annem. Ama ben neden zarar görüyorum?
Ama evet, lav yükseliyor.
Yok.
Lav! Yerler lav! Gel buraya.
Ben öldüm.
Allah. Nasıl ya?
Aha, ben öldüm. Aha ben ölmüşüm. <laughs>
Arkadaşlar bir yere çıktım ben. Mustafa'yı kaybettik.
Ben ben öldüm, ben öldüm.
Yerler lavmış. Ben çıktım bir yere.
Ben öldüm, öldüm.
Sen niye öldün dostum ya?
<laughs>
Arkadaşım sen ne ara öldün?
Ya yapma yesene, korktum birden öldüm. Korktum birden hemen hemen çıkacakken öldüm ya.
Tamam arkadaşlar ben buradayım. Ee, ama ne oluyor bilmiyorum.
Hep bir kıpırdamadı.
Aa, hayatta kaldım. üç, üç, üç saat hayatta kalmışız arkadaşlar. Ee, hayatta oyuncu da bulunamadı. Ee, Bizim asansör e, öldük. üç saat dayandık arkadaşlar. Lavdan sonra susuzluktan ya da açlıktan öldüm. Ama üç saatte susuzluğa dayanamaz mısın? Dayanırsın yani gerçek hayatta. Neyse arkadaşlar biz öldük.
Aynen.
Ee, o zaman bay bay diyelim Mustafa. Tekrar açarız bu videoyu. Benzer bir videoda.
Bye bye.
Evet arkadaşlar bu videomuzu beğendiyseniz abone olup like tuşuna basın ki devamını çekelim değil mi Mustafa? Evet devamını çekelim. O zaman hoşçakalın arkadaşlar. Çok keyifliydi. Asansörde sadece üç saat kalabildik. Oh no. Bay bay.
Ben de üç saat.
İkimiz de üç saat kaldık. Çok sıkıntılı. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.